Dünyanın en büyük adliye sarayları Türkiye'de. Hani yazıyorlardı ya o şeylerde bizim orada işte Avrupa'nın ikinci, Avrupa'nın değil, dünyanın en büyük adliye sarayları bizde.
Kamu yapılarındaki muhatabınızın kim olduğuyla ilgili siz anlatıyordunuz.
Evet, evet, evet.
Hani doğrudan gidip kullanıcıyı bulurum dediniz.
Evet, yani çünkü kamu yapılarını ne yapıyorsunuz? Diyelim ki bir Bayır Bakanlığı'ndan alıyorsunuz iş. Ondan sonra işte Adalet Bakanlığı'ndan alıyorsunuz. Adalet Bakanlığı'nın bir inşaat dairesi var. Oradan alıyorsunuz. Onların bir ihtiyaç programı oluyor Adalet Bakanlığı'nın. İhtiyaç programı da yine Adalet Bakanlığı İdari Mali İşler Dairesi Başkanlığı var. Hakimlerin çalıştığı bir birimdir.
Hı hı.
İhtiyaç programını onlar önceden çıkartıyorlar. Yani her ilin veya her adliyenin ne kadar savcısı olacak, ne kadar hakimi olacak, ne kadar personel olacak, bütün bunların listeleri var. Kaç tane mahkeme salonu olacak, işte kaç tane mahkeme olacak. Bütün bunlar hep böyle şeyden, yukarıdan hep bunlar çalışılıyor. İdari Mali İşler bunları toparlıyor, teknik daireye gönderiyor. Teknik dairede buna göre işte arsaya uyumuna bakıyor, sığıyor mu, sığmıyor mu? Sığmıyorsa arsayı büyütün diyor.
İstimlak.
Veyahut da işte kat çıkmaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz bizim şey Çağlayan başladığımızda 170 binde, işte bittiğinde adliyelerin çok merkezi yerde olması lazım. Yani niye? Çünkü bütün şehirlerde biz hep onu söylüyoruz. Mesela hangi bina için mesela Dışişleri Bakanlığı Sarayı deniliyor mu? Denilmiyor. Cumhurbaşkanı Sarayı deniliyor mu? Denilmiyor. Ne deniliyor? Adliye sarayları deniliyor yani. Ta geçmişten beri hep saray kelimesi geçiyor. Ve bütün dünyadaki adliyeler de hakikaten en güzel binalar. Şehrin merkezinde, göbeğinde, işte meydanın ortasında, işte etrafı parkı var, bilmem nesi var. Bence onun için uzak bir yerde olacağını adliyenin şehrin merkezi bir yerinde, böyle en gösterişli bir yerinde olması bence çok daha doğru.
Yani konum olarak iyi diyorsun.
Ama küçük oraya büyük geldi mi o tabii tartışılır.
Yani çünkü hani bakılırsa
Her gün değişiyor bu adliyeler. Çünkü o kadar çok olay oluyor ki işte bir sürü biliyorsunuz Silivri, Ergenekon, Balyoz bilmem ne, bunlar acayip şeyler oluyor. Büyük büyük de hacimler gerektiriyor. Onun için de gidiyorsunuz, hadi birazcık daha siz artırıyorsunuz. İşte bazı fonksiyonlar küçük verilmiş, onları büyütüyorsunuz. İşte yeni bir şey değişmiştir. Ya ne bileyim işte bir birim gelmiştir. O birimde oradan duyuyorsunuz. O birimleri ilave ediyorsunuz. Ondan sonra buna göre hem
ama değişiklikler çoğunlukla metrekarelerin ve sayıların artışıyla ilgili. Nitelik değişikliği var mı?
hayır ya.
Ne kadar adalet getireceği tartışmasından çok, yani bir şekilde hukuk denilen mekanizmaya ne kadar saygının, dolayısıyla o hukuku üreten yapıya saygının sağlanmasının talep edildiği yapılardan bahsediyoruz. Yani çok gösterişli bir yapıdan bahsediyoruz bu son binadan konuşacak olursak. Dolayısıyla hani adaletin orada birinci kaygı olduğunu zannetmiyorum.
İşte bankamatikleri var, telefonları var falan. Yani bütün imkanlar esasında sağlanıyor.
Yani aslında binaya girdiğinizde hayat devam edecek kadar bütün donatıyı vermiş durumda.
Evet, evet, evet. Şehir gibi bir şey hiç. Yani esasında şehir gibi bir şey.
Çağlayan Alışveriş Merkezi'ndeki İstanbul Adliyesi'nde Çağlayan AVM diyorum ve ben yazdığım dilekçelerin hepsinde Çağlayan Alışveriş Merkezi'ndeki Çağlayan AVM İstanbul şu mahkemesine diye hitap yazıyorum. Ve birçok yargıç, birçok Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı, avukat bey niye böyle yazıyorsunuz? Çağlayan Alışveriş Merkezi'ndeki diyorsunuz. Burası İstanbul Adliye Sarayı deyince, hay hay, siz İstanbul Adliye Sarayı diyebilirsiniz. Ben sizin argümanınızı kullanmak zorunda değilim. Burası yapılış olarak alışveriş merkezi ruhuyla, mantığıyla yapılmıştır. Ve ben de eleştirel bir yaklaşım gereği ben de bağımsız savunma makamıyım. Ben bağımsız avukatım. Gördüğümü eleştirerek söyleyebilme özgürlüğüm var.
Tariflerken şu kavramlar kullanılmış. Devletin hukuka dayalı adil gücü, otorite, güven, kararlılık, disiplin, hiyerarşik düzen. Yani bir binanın bütün bu kavramları adliye sarayı olarak binanın ifade etmesi beklenilir diyor.
Evet.
Şimdi bunun içinde mesela hiç şeffaflık diye bir şey yok. Böyle bir kavram yok. Halbuki bütün son dönemdeki söylemin içinde vatandaşın her şeye ulaşabilmesi, şeffaflaşmak, yani gizli kalmamak üzerine hani emniyet yapılarından tutun, devlet bilgisinin belirli aşamalara kadar paylaşılmasında hep bir şeffaflık konusu var. Hiç bu konuda bir tartışmalar oldu mu bu bina sürecinde, tasarım sürecinde?
Yani mesela şeffaflık derken ne bileyim duruşma salonlarının zaten hepsi halka açık orada. Yani istersen girip orada izleyebiliyorsun, dinleyebiliyorsun.
90'lı yıllarda yanlış hatırlamıyorsam ilk bu konudaki düzenleme yapılırken Ankara'da Başbakanlık çok büyük bir toplantı düzenlemişti. Bir takım idare hukukçularını bir araya getirmişti. Anlışam'da bir büyük otelde yapıldı. Başbakanlık karşıladı bütün masrafları. 3 gün boyunca çeşitli toplantılarda işte ilgili kişiler, uzmanlar, akademisyenler çeşitli bildiriler verdiler, tartışıldı vesaire. Ben de katılımcılardan biriydim. En son gün artık kapanış oturumundayız, ayrılmak üzereyiz. Başbakanlık müsteşarı kürsüye çıktı ve dedi ki biz şu anda size gururla sunmak istiyorum. Bu konuda şöyle bir tasarı hazırladık dedi. Şimdi o kadar ironik bir durum ki bu, o kadar komik bir durum ki 3 gün boyunca siz şeffaflığı tartışıyorsunuz ve zaten ortada hazırlanmış bir şey var, metin var. Fakat o metinden baştan hiç kimseye haber verilmiyor. Kaldı ki o tartışmaların hiçbir anlamı yok. Boşa gitmiş ve boşa sarf edilmiş 3 tane gün. Mekan bakımından, yani zaman bakımından boşa gitmiş, para bakımından boşa gitmiş. En sonunda zaten hazırlanmış. Peki niye biz o kadar 3 gün konuştuk şeffaflık konusunda?
Kamusal alan, kamuya dair sözün üretildiği bir ortam. Kamusal mekansa bunun birebir fiziksel olarak kendisi. Dolayısıyla bu duruşma salonlarının her biri bir kamusal mekan. Kamuya dair adalet kavramının kendisini, yani birebir bu mekan kurgusunun içeriğiyle ilişkilendirebilir miyiz? Hani bütün o demin konuştuğumuz şeyler aslında gelip burada özetleniyor. Biçimle içerik birbiriyle nasıl bir ilişki içindedir? Siz adalet konusunun bir biçimle tasvir edebileceğimizi düşünür müsünüz?
Eski adliyelerde hakimle savcıyı aynı kodda yapıyorduk.
Evet.
Hatta aynı masanın bir kenarında savcı oturuyordu, bir kenarında ortasında da hakim oturuyordu. Şimdi ne oldu? En son Çağlayan'ı yaparken Çağlayan'la başladı. Orada işte yeni Avrupa Birliği şeyleri, kriterleri gelince biz bir kere savcıyı büktük. Ondan sonra hakim görecek şekilde dikleştirdik kürsüsünü veyahut da daha açılık koyduk. Hatta
Ya bu sizin öneriniz mi yoksa tarif eden programı sizin yorumlamanız böyle?
hayır, onlar da bize söylediler. Tabii tabii. Evet, onlar da bize söyledi. Ya dedi bu artık ayrılması lazım. Hatta dediler işte Avrupa Birliği kriterlerine göre savcının tamamen aşağıda oturması lazım. Karşı sanığın avukatının aynı şartlarda oturması lazım. Ama biz şimdi tabii tam o aşamaya gelemediğimiz için işte bir basamak indirdik.
Yavaş yavaş <laughs> kod bulmaya çalışıyorum.
Evet ve çevirdik. Belki bir
Savcıların fiziksel durumlarının görüntüdeki etkisi.
Bu konu uzun yıllar tartışıldı. Uzun yıllar çeşitli sancılara neden oldu ve eskiden en çarpıcı, en tipik olan yer ağır ceza mahkemeleri ve devlet güvenlik mahkemeleri idi. Ve halen de öyle. Buralarda savcıların pozisyonu yargıçların kürsüsünün devamı, birazcık uzantısı var ve onun yanında ortada üç tane cübbeli yukarıdan heybetli bakan üç kişi, yanında biraz kenarda bir kişi daha. Ve savcı, yani o kenardaki biraz kenarda gibi duran kişi sanık ifade verirken veya bir delil tartışılırken oradaki bir dosyayı veya bir kağıdı alır, ağzına kapatır ve yargıca heyete doğru uzanır, fiskoslu görüşmeler yapar. Ve mahkemenin başkanı eğilir, o da elini ağzına koyar, eder. Şimdi bu görülür ve fiskoslu konuştuğu görülür fakat ne konuştukları öğrenilemez, anlaşılmaz.
Şu anda biraz değiştirmeye çalıştıkları yeni bir durum var. Eskiden Türkiye'deki mahkeme salonlarında hakim veya mahkeme heyetinin yanı sıra bir de aynı yerde savcı yer alırdı ceza davalarında. Oysa savcı aslında kamu adına konuşan ve suçlayan veyahut herhangi bir
Sav getiren.
sav getiren kişidir. Dolayısıyla ayrı bir pozisyonda olması gerekir. Şimdi anladığım kadarıyla bunu farklılaştırmaya çalışıyorlar.
Evet, işte bu çok yeni bizim de proje müellifinden öğrendiğimiz.
Evet, mekanda bilmem işte 45 derecelik bir açıyla koymaya çalışıyorlarmış. Bu ama yalnızca tabii bu da bir adım ama biçimsel olarak halledilebilecek bir şey değil. Sisteminde Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu gibi bir kurul olan ve bu kişilerin özlük işlerini hep birlikte aynı kurulda halledilmesini sağlayan bir hukuki yapıda ne kadar anlamı olabilir ki hakimlerin ve savcıların ayrı ayrı değerlendirilmesi?
Çünkü duruşma salonları yargılama, muhakeme felsefesine uygun değildir. Duruşma salonları devlet otoritesinin sürdürüldüğü ve sürdürülmesinin mekanizması olan alanlardır. Niye? Çünkü orada hakimler devlettir. Savcı o da devlettir. Mübaşir o da devlettir. Zabıt katibi o da devlettir. Devletin o kadar örgütlü elemanı vardır ki yetişkin nitelikli, onların işlevi artık devlet otoritesini tesis etmektir, kurmaktır ve bireyi o otoriteye itaat etmeye Yönlendirmek ve onu sağlamaktır. Öyleyse duruşma salonuna gelen öncelikle terbiye edilmeye çalışılır. Ve bunun yolu görüntüde fiziksel konumdan kaynaklanır.
Sanığın ortada tutulması meselesine biraz daha biz konsantre olduğumuzda şunu anladık. Şimdi Forensic Architecture grubunun savunduğu şöyle bir şey var. Forensik aslında retorikle ilgili bir şeydir diyor. Retorik geçmişte aslında cansız olan şeye ses vermek üzere, onun sözü olmak üzere kullanılan bir şeydi. Bugünse uzman tanıklığıdır diyor. Ve meselenin tartışılmasının öneminin altını çiziyorlar. Şimdi biz o meseleyi o sanık sembolizasyonunda tartışıyor oluyoruz. Beraat edebilir, yargılanır, yani suçlu bulunabilir, her neyse. Aslında o konunun tartışılması ortamı duruşma salonu, değil mi?
Duruşma salonunun iç dizaynında en çarpıcı, en yakıcı olan şey sanığın yeridir. Sanık için değerli yazar Çetin Altan'ın deyimiyle marangoz hatası ile ortaya bir yer ayrılmıştır ve sanık o ortaya geçmek durumundadır. Sanık ortaya geçtiğinde biraz sonra tören başlar, süslü laflar söylenir. İşte adını sanını duymadığı kanunlardan söz edilir birey, sanık birey açısından ve o süslü kanunların, süslü laflarının maddelerinden söz edilir falan ve ortadaki sadece o söylenenleri bir film şeridini izliyor gibi dinler ama anlamaz. Anlaması için o şifreyi, o şifreli konuşmaları anlayabilmesi için şifreyi çözen avukatına ihtiyacı vardır. Ve sanık biraz sonra mesela tanık dinlenirken tanığın yalanını yakalamıştır. Ve avukatına döner. Avukatım bak o şeyi tam da işte yalan söylüyor. Ben o sırada şeydeydim. Ve o sırada otorite konuşur. İndir hadi konuşma, atarım seni dışarı. Ve sanık avukatına bilgi vermeye çalışmaktadır. Ve otoriteyi temsil eden mahkemenin başkanı, hatta çoğu zaman bazı işgüzarlık yapan savcılar, savcı yani görevi sadece iddiayı temsil etmek. Onun dışında duruşmayı başkan idare eder. Kanunda açık hüküm var. Buna rağmen Cumhuriyet'in savcısı her şeyi yapmaya muktedirdir. Sanığı azarlar.
Atar mı? Polisler hemen döner. Alın şunu, oturtun yerine, jandarma oturt yerine der ve otoritesini sürdürür. Ve mahkemenin başkanı devletin savcısına laf söylemek ayıptır diye çoğu zaman sesini çıkarmaz.
Kanun maddesini tam olarak söyler misin?
5271 sayılı Ceza Muhakemesi Kanunu 149. maddenin 3. fıkrası sanık ile müdafinin sanık ile yan yana bulunmasına engel olunamaz diye Türk dil kurallarına göre emir niteliğinde takdir yetkisi tanımayan, yapılabilir, edilebilir, ebilir, abilir şeklinde olasılık veya yetenek bildirilen bir cümle değil. Engel olunamaz şeklinde kesin, tartışmasız emir niteliğindeki cümleye rağmen eğer dedim heyet kararı sanığın ortaya geçmesine karar verilmiştir diye tutanağa yazarlarsa kürsü kararı haline gelecektir. Mahkeme kararına uymak zorundayız. Şimdi kararların yanlış da olsa kararın yanlışlığını başka mahkemede tartışıyorsunuz. İtiraz ettiğinizde diğer mahkeme bakacak. Kanun düzenlemesi böyle. Ama çoklukla birbirlerinin kararlarını genellikle bozmazlar. Böyle bir alışkanlık da var. Adliyede bir alt kültür var. İşte karar yanlış da olsa bizim açımızdan yanlış olur. Eğer sanık ortaya geçirilecek, kanunun açık hükmünü çiğnemek olacak. Ona rağmen biz bu karara uymak zorunda kalacağız dedim. Ve o zaman siz ortaya geçeceksiniz.
Peki yargıçla ilişkilenen hükmetmek mi, hakem olmak mı? Terim soruyorum yani. Çünkü bütün bu anlattıklarınızda hükmetmek var. Değil mi?
Yargıç kendisini otoritenin bir parçası sanıyor. Böyle zannettiği için öyle davranıyor.
Ama beklenen hakem olması.
Oysa kitaplarda yazılı olan yargıcın tarafsız olmasıdır. Ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi içtihadına göre yargıcın ben tarafsızım, ben tarafsız ve vicdanen rahat biçimde bu kararı verdim demesinin bir önemi yok. Çok büyük bir önemi yok. Çünkü yargıcın aynı zamanda görüntüdeki tarafsızlığını koruması gerekiyor. O nedir?
Hakim en yüksek yerde oturması lazım. Bir platformda oturması lazım. Onun yerinin şeyi çok önemli. İşte arkasında işte adalet devletin temelidir. Bunu mülkün diyorlar. Esasında devletin temeli diyorlar.
O devletin temeli.
Asıl göz ardı edilen ve çoğu hukukçunun farkında bile olmadığı şeyin özü şudur.
Bir olay iddia edilmektedir ki bir tarafın olay hikayesine göre. Onun karşısında ise başka bir olay hikayesi var ve ona da savunma diyoruz. Bu iki tarafın olay hikayesi tartışılıyor ve ortada yargıç hem iddiayı hem savunmayı dinledikten sonra bir dakika, bu tartışmanın kuralları şöyle şöyle olmalı deyip kuralları belirleyecek ama tartışmanın sonunda da değerlendirecek ve kendi öznel yapısının dışında, yani yargıçlık üst kimliğine tırmanarak diyecek ki buradaki olayda şu kanaate ulaştım.
Evet.
Burada şu olay gerçekleşmiştir ve gerçekleşmemiştir. Gerçekleşmiştir ama şu ek özellikleri vardır veya savunma tarafının şu özelliklerine de itibar edilmemiştir, değer verilmemiştir. Bu nedenle sonuç olarak şu yönde karar verdim. Özü budur. Ama bunu yapmanın özü taraflara hem kendi tezlerini, olay hikayelerini ve tezlerini özgürce ortaya koyma ve bir de duruşma salonundaki seremoniye, törene uygun biçimde davranabilme olanağını sağlamaktan geçiyor. Çünkü oradaki ortam bu kez bambaşka. Niye bambaşka? Çünkü bireye yabancı. Tersi de doğru, birey oraya yabancı. Hem birey yabancı hem de yargı süjeleri bireye yabancı. Bu çifte yabancılaşmanın karşısında sonuçta günlük gazetelerde okuduğunuz duruşma salonunda bir yargılama yapılıyor. Duruşma salonunun dışında adliye binasının önünde insanlar kendi adaletini kendi ayrıca gerçekleştiriyor. Niye? Çünkü içerideki adalet kendisinin adaleti değil. Çünkü kendisi hiçbir şekilde katılamıyor.
Hı.
İşte bu yabancılaşma bir tek ögeden kaynaklanmıyor. Burada en büyük sorun adliye binalarının devasa olması. Çünkü binaya girişte, binayla karşılaştığında birey o yüksek, kocaman, büyük cisim karşısında kendisini sinek gibi hissediyor. Ve birey artık orada belli bir etkileşim altında, deyim yerindeyse 5-0 geriden başlıyor, yenik başlıyor.
Tanım kullanıyor mimarlıkla ilişkili olarak. <clears throat> Mimarlık diyor statik bir şey olarak görülür ama diyor aslında tam şey şu İngilizcesi political plastic'tir diyor.
Hı.
Yani deforme edilebilir bir tarafı oynayan ve statik olmayan bir tarafı vardır bunun diyor.
Evet.
Şimdi buradan hareket ederek şöyle bir şey tartışılabilir mi? Mesela duruşma salonunda tercih edilen formun dikdörtgen olması. Yani bir daire yerine dikdörtgenin tercih ediliyor olmasında sizce bir bilinçli ya da bilinç dışından gelen bir tercih var mı?
Bu mekanlar üzerinden de bunları üretecek entelektüel bir çabanın en azından hemen hemen hiç üretilmediği kanaatindeyim. Bunların ancak bir şekilde devreye girmesi lazım ki bu söylediğiniz anlayışlar mekanlara yansıyabilsin. Yani mekana yansıyabilmesi ancak öncelikle düşüncenin, tabii içselleştirilmeden de önce, yani içselleştirilmeye gelene kadar ilk önce düşüncenin üretilmesiyle başlaması gereken.
İçselleştirilme.
Yani bu konuda herhangi bir düşünce yok. Müthiş bir naivite içinde gayet güncel gündelik yaşam ihtiyaçları çerçevesinde çözümlerle yürüyor çeşitli iş. Aslında hukuk fakültelerinde dahi hukukun fazla tartışılmadığı, yani hukukun felsefesinin, hukukun gerçekten ne olduğunun, yani var olan kurallardan ibaret olup olmadığının veya bunun ötesinde neyin hukuk olduğunun, neyin adalet olduğunun vesairenin tartışılmadığı bir ortamdan bahsediyoruz. Dolayısıyla
İşte eğer Türkiye'de avukatlar saldırıya uğruyor ise eğer, bizzat müvekkilleri veya çoğu durumlarda karşı taraf açısından, karşı tarafın yaptığı saldırılarla avukatlar yaralanıyor ve öldürülüyor ise eğer, avukatların işlevinin bilinmediğinden, bilinemediğinden ve toplumun sadece ön yargılarıyla yaşamaya devam ettiğindendir. Ve bunun payı devlete aittir. Ve bunun sorumlusu devlettir. Çünkü devlet hukuk eğitimi vermemektedir. Yurttaşlık derslerinde insanlara birey olarak devlete karşı haklarının olabileceğini, devletin memurlarına karşı direnme hakkı olabileceğini asla öğretmiyor devlet.
Anglo-Amerikan hukukuna baktığımızda onların devlet felsefesinin, devlet geleneğinin başka bir yansımasını görürüz. Orada daha sözleşmeye dayalı bir anlayış vardır. Yani devletle birey bir sözleşmenin, sanki var olan bir sözleşmenin eşit taraflarıdır.
Tarafları.
Nitekim bildiğimiz gibi normal yaşamda sözleşmelerde taraflar eşittir.
Muhakeme faaliyetinin özü, asıl amacı hukukun temel ilkelerini uygulayıp adaletli bir karar verme peşinde olması gereken yargıçların meslek ilkelerinin en hafif deyimiyle uygulanması, hukukun temel ilkelerinin bozulmamasıdır.
Bir şekilde çok fazla eleştirel bir geleneğin olmadığı, dolayısıyla da çok fazla yapıların eleştiri vasıtasıyla dönüştürülmediği bir siyasal kültürden bahsediyoruz ve bunun yansımalarından bahsediyoruz. Ama bunun dışında da bir yandan da hani kısıtlamaların, sınırlamaların çok fazla karşılık görmediği ve bir şekilde de gerek paralel yöntemlerle, yani bir şekilde mış gibi bir takım kuralların kağıt üzerinde olup da başka çözümlerin üretildiği yaşam pratikleri de var. Veyahut çeşitli siyasal tepkilerden de bahsediyoruz, çeşitli uygulamalardan bahsediyoruz. Ama bir yandan da hukuk algılaması, hukuki zihniyet olarak düşündüğümüzde de belki de bu şeyin, coğrafyanın en ilginç siyaset adamlarından biri olarak nitelendireceğimiz kişilerden birinden bahsedeceğim. Vakti zamanında anayasayı bir kere ihlal etsek ne olacak demişti. Hatta delsek gibi bir terim kullanmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Böyle bir zihniyetin de olabildiği bir yapı, karmakarışık bir yapı dolayısıyla. Orada ne kadar plastik bir, yani bir plastiklikten <laughs> bahsedilebilir, soru işaretim var ama bir yandan da çok dinamik bir yapı olduğu da kesin. Yani.
Ben bir ara gazetede okudum, Hürriyet'te, işte dünyanın en büyük sarayı Çin'de yapılıyor diye, daha bizimki yeni başlamıştı, bir okudum. 80 bin metrekare Çin'deki Adliye Sarayı. Yani Çin gibi bir yerde. Ama bizde tabii Adliye Sarayı'nın büyük olması, çok olması da bence şeylerin, mahkemelerin anlaşmazlıklarının fazla olduğunun bir karşıtı, geri kalmışlığının.